Selamlar arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Prime SeeOk destesiyle beraber oynayacağız. Şöyle desteği göstereyim arkadaşlar. Bu deste gerçekten zamanın en iyi destelerinden bir tanesi. Aşırı derecede sağlam bir deste. Ve bu deste arkadaşlar çok yüksek derecede, yani büyük oranda buff geldi. Mesela Küçük Prens'in Guardian hasarı artı %7 miydi %8 mi ne, öyle bir şey arttırıldı. Sonra Anka kuşunun artık o yumurtadan sonra çıkan kuş da orijinal Anka kuşuyla aynı can ve aynı hasar sahip olacak. Yani gerçekten bu desteye bayağı bir buff geldi. Belki bu deste tekrardan meta'ya girebilir. Biz de bugün bu desteğiyle beraber oynayacağız ve gelen buff'ları test edeceğiz. O zaman hazırsanız hadi başlayalım. Evet, ilk maçımız başladı arkadaşlar. Şimdi bugün SeeOk destesiyle oynadığımız için biraz da böyle tahmin yapmaya özen göstereceğim. Ya zaten normalde de yapıyorum da yine de biraz daha ağırlık vereceğim yani. O yanlışlıkla rakibin prensesini tahmin ettik bu arada orada. Küçük prens atmaya gerek var mıydı? Yoktu. Rakip bu arada kaçırdı orada, gördünüz mü? <laughs> Rakip orada şey kaçırdı ya. Güzel güzel. Şövalye atalım. Aslında varil de atabilirdik de neyse, şimdi varile rakip bait oynuyor büyük ihtimalle. O yüzden varili elimden çıkarmak istemiyorum. Prenses olduğuna göre bait olması lazım yani. Tesla da var çünkü. Hala bait olduğu konusunda şüphelerim var. Çünkü tam evet baitmiş. Tamam, güzel. Şimdi rakip az önce Tesla'yı kaçırmış da bayağı büyük bir hata yaptı orada. Anka kuşu varken tekrar havan basabiliriz bence. Havan orada prensese vurur mu acaba ya? Vursa çok güzel olur. Haydi. Koruyacağım bu arada orada havanı ne olursa olsun. Ama artık koruyamayız. Aha, havan kuleye vurdu bir tane. Çok iyi. Gayet güzel arkadaşlar. Oh. Havan gerçekten iki kere kuleye vurdu. İnanılmaz güzel. Küçük Prens. Ya Küçük Prens alamayacak onu ya. <laughs> Küçük Prens orada bayağı sıkıntı çekti. Ya tekrar prenses döndürüyor adam ya. Bu ne? Zehir basalım madem. O prenses sonra başımıza bela olmasın. Zehir atalım. Güzel. Şövalye de bir tane kuleye vurdu. Çok iyi. Gayet güzel ilerliyoruz bu arada. Tamam, yine klasik pozisyona attı bana. Havan diyorum pardon ya. Ne havanı ya. Fıçı. Şimdi evrimli havan elimizde, evrimli havanı tabii ki de boş atmayacağım. Yani tanklamamız lazım onu. O yüzden biraz bekleyeceğim. 2x'te atacağım evrimli havanı. Arkadan iskeletler bölebiliriz. Bekliyorum prensesi. O yüzden küçük prens de hazır. Atacak atacak ya. O adam bekliyor şu an. Hatta sola doğru atalım küçük prensi. Sağdan anka kuşu atarız. Anka kuşunu şimdi atabiliriz arkadaşlar. Tekrardan zehir atalım hemen oraya hiç beklemeden. Yalnız goblinler biraz vurdu kuleye ya. Bu iyi olmadı. Atam artık evrimli havanı. Hemen koruyoruz. Kesinlikle koruyacağım orada evrimli havanı. Haydi evrimli havan. Kuleye bak. Aa, adamda roket var yalnız.
Ya bu biraz sıkıntı oldu da. Neyse özelliğe basalım. Ama çetesi var yani şu an elinde, o yüzden mezarlık basmıyorum. Çetesi elinden çıktı bu arada. Çok iyi. Şimdi Ankara'ya şu goblinleri keselim. Sonra mezarlık basacağım. Gerçi Anka kuşu neredeyse öldü ya. O yüzden bassak da bir işe yaramaz. Aa, rakip fake attı. Aman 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 aman, çok hasar yiyeceğiz ya. Bu hiç iyi olmadı arkadaşlar. Bu hiç iyi olmadı. Havanı şöyle bastım. Tamam, çok güzel. Ama rakip yine şey bastı. Neyse mezarlık basalım artık. Rakip roket atmaya başladı artık havanımıza ya. Neyse. Mezarlık hadi. Fena değil, fena değil. Mezarlık çok güzel vurdu bu arada arkadaşlar. Gerçekten çok güzel vurdu. Şövalye atalım. Belki prenses atır. Tamam, prenses oraya attı. Zehir atacağım her türlü. Her türlü basarım yani. Şimdi orada şövalye varken havan basmasak olmaz. Aa, adam elinden çıkardı şeyini, roketini. Çok iyi. Haydi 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 haydi. Havan kuleye bak. Havan şu an kulede bir tane vurursa. Ama nasıl vurmadı ya orada? Gerçekten yani o kadar bekliyor yani bir de. İnanılmaz. Tamam, bu sefer yemedik. Şimdi şöyle bir hava mı bassak acaba? Özelliğe basıp sonra mezarlık basalım. Haydi. Gardiyan o kadar güçlenmişti. Şeyler... Oo, gardiyan yaramaz kesti bu arada. Gardiyan hadi. Neyse olsun olsun. Gardiyan çok çalıştı orada arkadaşlar. Defansif havan basalım. Rakip roket döndürmeye başladı. Haydi. Geliyoruz. Şöyle bir mezarlık basabiliriz bence. Defansif havan çok çalıştı orada. Hemen zehir direkt. Çünkü çete atacağı çok bariz. Şimdi havan bir tane daha. Test atacağı için hemen şövalye. Hemen ikinci mezarlığa döndürmemiz lazım. Aa, yanlışlıkla şey yerinden. Aa tamam, kazandık. O havan kuleye baktı. Yanlışlıkla elim kaydı için orada zehri yanlış attım da ilk maçımızı çok güzel kazanıyoruz. İkinci maçımıza video devam edelim. Evet arkadaşlar, ikinci maçımız başladı. Bu destenin arkadaşlar seviyeleri yüksek olsa gerçekten ben bunu kupada da oynarım ya. Bu deste gerçekten çok güzel bir deste. Ya bayağı sevdim yani ben bu desteği. Ve elimizde bina yok. İskeletleri biraz geç attım çünkü buz ruhun atlamasını bekledim, yoksa iskeletler de ölecekti. Orada şövalye varken havan basalım ya. Oo, adamda okçu kraliçe varmış burada. Özelliğe basması lazım. Abi basmayacak herhalde ama. Oha, adamda dev iskelet varmış. Tamam güzel, okçu kraliçe neredeyse öldü orada. Şöyle güzel bir varil atalım. Öldürelim orada okçu kraliçeyi. Gayet güzel. Hiç özelliğe basmaya da gerek kalmayacak. Gayet güzel arkadaşlar. Bayağı bir iyi.
Yalnız şimdi bayağı güzel bir şöyle iksir karına geçmişken hazır bir tane mezarlık basmak lazım. Mezarlık özellik kartı mezarlık yaptım. Haydi gardiyan, haydi gardiyan, güveniyorum sana. Gardiyan kuleye vuruyor be. İşte bu. Saymıyorum artık o kadar, of. Arkadaşlar çok sağlam vurduk ya. Gerçekten inanılmaz. Güzel güzel. Orada iksir karından yararlandığımız için bayağı vurduk rakibin kulesini. Çok iyi. Şöyle havan basalım. Bir de iskeletler. Sakın binici vurma kuleye. Vurmaması lazım. Çok iyi be. Ucu ucuna var ya, ucu ucuna. Yumurtayı koruyalım arkadaşlar. Tekrar anka kuş çıkacak şimdi içine. Dev iskelet bassa da bayağı bir canını yiyeceğiz. Güzel güzel. Orada yumurtayı korumamız çok iyi oldu bu arada. Bayağı mantıklı, mantıklı bir hamle yaptık orada. Evet, iskeletler basacağı aslında bariz de. Anka kuşu yapma ya. Neyse, keşke takip etmeseydi orada. Yapacak bir şey yok. Arkadan küçük basalım. Rakip biniciyi döndürmeye çalışıyor. Hatta döndürmüştür belki de.
Kneel, numbskulls.
Oo, dev iskelet bastı yalnız adam ya. Şimdi arkadan bir anka kuşu basmamız lazım. Özelliğe basmayacağım. Hiçbir işe yaramaz çünkü. Ya oraya aslında zehir atasım var da. Hatta basam özelliğe ya. Köprüyü geçmedi küçük prens.
For it.
Çok iyi. Oraya bir zehir de basacağım. Koruyalım arkadaşlar küçük prens. Çalışsın orada. Biraz zor çalışmasını izlemek istiyorum çünkü. Of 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 of. Adam depremi yanlış attı. Arkadaşlar aslında ben bunu tahmin etmiştim. Gerçekten tahmin etmiştim. Yani orada tahmin ediyordum rakibe deprem olduğunu. Zaten ben bu desteği biliyorum burada, rakibin kullandığı desteği. Zehir basam direkt ya. Tamam, oraya adam bıraktı zaten maçı arkadaşlar. Orada depremi kaçırdıktan sonra adam maçı bıraktı. Gerçekten efsane ilerliyoruz arkadaşlar. Deste o kadar güzel ki ve oynaması da çok eğlenceli. Gerçekten inanılmaz ya. Deste çok güzel arkadaşlar. Gerçekten SeeOk işini biliyor yani. Adam ağzının tadını biliyor. Üçüncü maçımızda video devam edelim. Gerçekten süper ilerliyoruz. Şöyle arkadan iskeletleri bölerek başlayalım maç arkadaşlar. Az önceki maçta yaptığımız tahmin gerçekten çok iyiydi. Yani havanı bilerek orada ortaya doğru attım. Ya fişekçinin ana kule aktivasyonu yapmak istiyorum. Muhtemelen önüne binici atacak. O yüzden zehri atıp öldüreceğim fişekçiyi. Yapamayız. Büyük ihtimalle bu adam izin vermez ana kule aktivasyonu yapmamıza. Aynen öyle. Nasıl tahmin ettim ama. Neyse şimdi havalar girmeyelim. Havan bir tane kuleye vuracak bu arada. Çok güzel. O adamda alev varmış bu arada. Bu iyi olmadı. Neyse daha fazla bir şey atmaya gerek yok. Orada bayağı bir rakip zarara girdi bu arada, onu da söyleyeyim. Yani küçük prens'e alev topu atmak aslında bir hata. Gerçekten hata yani. O yüzden şimdi hadi be, özellik keşke yetişseydi. Neyse varil basalım biz de. Hatta mezarlık da basalım. Bu arada hazır barbar tanklarken mezarlık haydi vurman lazım. Mezarlık vur ama ya. Yani ha, vurdu vurdu, tam çok güzel arkadaşlar. Ya en azından bir tane vurdu, iki tane vurdu. Tam göremedim de. İdare eder yani, idare eder hasar çıkarttık. Bu arada orada fişekçi bize çok sıkıntı çıkartacak. Ve domuzcuk geleceğinden eminim, aynen öyle. Şimdi şövalyeyi şuraya doğru atalım.
Haydi. İskeletler. Fazla hasar yemememiz lazım. Çok vuruyorlar ya. Gerçekten domuzcuklar aşırı sıkıntı. Neyse. En azından rakibin elinde şu an alev topu olmadığını biliyoruz yani. O yüzden arkadan küçük prens basabiliriz de hemen desteği döndürüp bir anda atabilir şeyini, alev topunu. O yüzden arkadan basmayacağım. Önden basacağım küçük prensi. Evet zaten de şu an alev topunu döndürdü zaten. Özelliğe basabiliriz. Ölme küçük prens orada. Çok güzel be. Yaşıyor hala. Ay. Küçük prens bayağı çalıştı arkadaşlar yine çok iyi. Seviyorum arkadaşlar. Küçük prens gerçekten yalan söylemeyi seviyorum ya. Yani bence çok kötü bir kart değil. Tabii işlevsiz bir kart olabilir. Ama bence öyle çok aşırı kötü bir kart değil bence. Yani kullanılmayacak kadar değil. Bu arada acilen oraya zehir atmamız lazım. Yok pardon, ben evrim fişekçi attı sandım da evrimli değilmiş. Mezarlık basalım. Aslında hiç vurmayacağını biliyorum ama Valkür biraz öne gelecek ya. O yüzden basalım. Haydi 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 mezarlık vurman lazım. Havan basalım. Özellik. Biraz olsun şu domuzcukların canını yiyeceğiz. Haydi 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 haydi. Şöyle anka kuşu. Oraya bir zehir basmamız şart. Yoksa fişekçi bayağı sıkıntı çıkaracak bize. Adam da Tesla da almış ve maç boyunca hiç atmadı ya. İnanılmaz arkadaşlar. Küçük prens atalım. Havanı şöyle atacağım. Özellik yetişti mi? Yetişmedi. Domuzcuklar galiba alıyor kuleye ve verdik arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yoktu. Rakip bize bayağı antiydi. Evrimli domuzlar kullanıyor zaten rakibimiz. Maalesef kaybettik. Neyse son maçımıza geçelim bu desteğiyle. Şöyle tekrardan arkadan iskeletler bölerek maça başlayalım arkadaşlar. Şimdi acaba rakip ne oynuyor? Flamalar arasında fişekçi ve Tesla var. Herhalde bu da binici destesi oynuyor. Havan direkt elimde hazır tutuyorum binici gelirse diye. Adamda zehir varmış bu arada. Ama zehri çok kötü kullandı. Neden böyle yaptı bu adam? Hemen hemen mezarlık basalım arkadaşlar. Zehri adam havaya attı ya. Çok iyi. Şövalyeyi de ittirip kökle kesemedi. Çok iyi arkadaşlar. İşte bu arada rakip mezarlık oynuyormuş. Güzel. Karşıma mezarlıkçı gelmesine sevindim. İyi oynayan kazanacak şimdi. Tabii aynı desteği oynamıyoruz. O ayrı konu. Bu adam neden roket attı? Ve kaçırdı arkadaşlar. Hemen havan basalım. Elinde şövalye de yok. Neyle sen savunacaksın havanı? Savunamaz ki. <laughs> Arkadaşlar havan kule de çok iyi ya. Bak bak. Bir de oraya şey attı. Küçük bir bir özelliğe basalım hemen. Şövalye atacağım biliyorum ama.
Evet, şövalye atacağını biliyordum zaten. Küçük Prens haydi. Daha açacak yakın menzil kart yok. Sadece varil var da onu da atmaz herhalde. Aa, adam da varil yok. Adam varil yerine tomruk kullanıyor arkadaşlar. İnanılmaz ya. Güzel güzel. Çok güzel vurduk adamın kulesine bu arada. Yakaladık yani, güzel. Arkadan şövalye basalım şimdi. Muhtemelen arkadan buzcu basacak. O yüzden zehri direkt hazır. Ben henüz zehirimi göstermedim rakibe. Tabii o da biliyordur tabii ben de zehir olduğunu da henüz göstermedim yani. Arkadan iskeletler böyle. Bu arada bu adamda neden Tesla var ya? Normalde kafes kullanılıyor da. Rakibin destesi biraz farklı tabii ki bizimkine göre. Şimdi güzel. Bak ya, rakip yine gitti orada. Çok kötü bu arada bu roket. Hiçbir işe yaramıyor yani. Havan tekrardan kuleye bakıyor. Güzel. Küçük prens basalım. İskeletleri temizlesin orada. Çok güzel. Hatta mezarlık bile basabiliriz arkadaşlar. Adam çok kötü. Yani çok boş yere 6 iksir attı orada ya. Aldık aldık. O kuleyi çok rahat aldık biz. Hemen anka kuşu atıp iskeletler atalım. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Mezarlık eşleşmelerinde eğer sizde küçük prens varsa şöyle bir taktik var. Yani bu taktiği ben muhtemelen mezarlığı oynuyoruz. Bu arada havanı yanlış mı attık? Benim elim kaydı herhalde ya. Evet, elim kaymış gerçekten de. Tamam, rakip o kadar kısa sürede döndüremez şeyini. Rakip bu arada mezarlık falan da oynamıyor. Roket döngüsü destesi oynuyor. Olsaydı mezarlığı çoktan basardı çünkü. Güzel. Yok yok, bu adam bir daha roket bastığı anda direkt basacağım arkadaşlar mezarlığı. Bu arada adam ikisini çok fena harcadı. Basalım hatta. Küçük prens. İskeletler. Haydi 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 haydi. Orayı da alacağız. <laughs> Roketi yine kaçırdı ya. Hadi işte bu son saniye ikinci kuleyi de aldık. Ve gerçekten çok güzel oynadık arkadaşlar bu maçta. Gerçekten güzel bir video oldu. Kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.